Minişler sınıfta. Of, yine ilk sınıfa ben gelmişim. Hep öyle olur zaten. Of. Acaba bugün kiminle oturacağım? Çok merak ediyorum. Ah, sıkıldı canım da ya. Sınıf başkanı gelse de keşke biraz bilgisayar oynasak. Al. Selam Çilek. Selam. Ah. Gel. Hala ismini unutup duruyorum. Ben de pek hatırlamıyorum ama ben sanırım kozalaktım. Pek ben de hatırlamıyorum. Ah, ah. Çok sıkıldım ben de. Marul hoş geldin. Hoş bulduk. Ah. Sınıf başkanı gelmedi mi hala? Hayır gelmedi. Selam. Selam. Selam kızlar. Selam sana da. Sıraları temizlemişler. Pırıl pırıl maşallah. Evet, çok güzel olmuş. Ben bayıldım. Ben de. Ben de. Ben de. Aynen. Selam. Yes! Sınıf başkanı yardımcısı geldi. Oh, bilgisayar mı istiyordunuz? Yalnız sınıf başkanı gelmeden benim burada emirlerim daha olmuyor. Ah. Affedersin. Sorun değil. Nöbetçi yazacak daha ya. Ah. Öf, sinirim bozuldu. Ay. Ah. Selam. Selam, selam. Ee, şey söyledim mi Minnoş? Ha, unuttum. Konserimize gelirsiniz. Neyse, öğretmeni söylerim. Bütün sınıfa söyler. Selam. Sana da, sana da. Hmm. Evet. Of ya, sınıfın küçüğü geldi. Nefret ederim şu kızdan.
Selam. Selam, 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 selam. Yetiştim umarım. Popstar. Dikkat eder misin? Burada hayvan yok. Aa, minik hayvan. Ama dikkatli olmalısın. Ay affedersin. O kuyruğunu çek. Birisi çarpıp düşebilir. Pekala çok bilmiş. Zzzz. Öğrenci ders zili, öğrenci ders zili. Oha, daha hiç kimse gelmemişti. Sarı. Oo, selam. Teneffüste görüşelim. Sana bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Tamam. Yay! Ha, yay! Bilgisayar mı istiyorsunuz? Evet. Açar mısın? Öğretmen aradı. Maalesef. İkinci derse kadar öğretmen yok. O yüzden göz önünde ben bulunduracağım. İlk ders ödevleri kontrol edeceğim. Ondan sonra yoklama alacağım. Ondan sonra biliyorsunuz ki sosyal. O yüzden bilgisayar yok bugün. Ya ben ne yapabilirim? Cıngı cıngı cıng. Öğretmen ders zili, öğretmen ders zili. Hoş geldin. Hoş bulduk. Aa, domuzcuk. Eh, bugün yokmuş Tüylü, öyle dedi annesi. E, biraz geri git. Pekala. Her neyse. Çekilir misin elimciğim? Pekala. Çekebilirsin. Herkes ödevlerini çıkarabilir mi? Bugün öğretmen gelmeyecek. Duyurmuştum.
Hı, evet. Tamam. Evet. Popstar. Ödevim... Ödevim e- evde kalmış. Pekala. Tahtaya çık. Nöbetçi yazacağız daha. Neyse teneffüste hallederim. Tamam. Nerede? Hı? Sadece bir gün getirdin ödevini. A- affedersin ama yok. Çık tahtaya. Oh, tamam be. Bizim sınıf ne kadar da tembelmiş. Kendine bakmadın. Ben ödevimi yaptım. İnanmıyorsanız Elena. Evet, şu an çantasında. Hatta sarısının altında. Aferin. Pamuk şeker. Bak bu ikinci. Tembelleşmeye başladın. Aferin minnoş. Marul. Ödevimi kardeşim yırttı. Ben ne yapabilirim? Öğretmene haber verdi. Ah tamam o zaman. Gerçekten mi? Öğretmene sorabilirsin gelince. Pekala. Evet, ödevler niye getirilmiyor? Şu üç kıza söylüyorum. Öğretmene söyleyeceğim. Size ne ceza verilecekse verilecek. Şimdi bir dakika. Hemen sarım şöyle. Tamam. Sıranıza oturun. Dikkat et. Ay tamam. Çekilsene. Pekala. Şimdi yoklama alıyorum. Çilek burada. Kozalak burada. Limon burada. Süslü burada. Popstar burada. Simli burada. Elena burada. Piggy burada değil. Ha, burada. Pembiş burada. Kabuk burada. Pamuk şeker burada. Tüylü yok o zaman.
Aa, mürekkep burada. Minnoş burada. Marul burada. E ben de buradayım. Tamam. Ay. Tamam, ben tahtaya problem, problemleri yazacağım. Ödevlerinizi kaldırabilirsiniz. Matematik defterlerinizi açın. Ama bugün ah doğru, kafa gitti. Dünden kafa kaldı. Sosyallerinizi açın. Ders bittikten sonra. Teneffüs. Nöbetçileri yazın. Benim tahta kalemim yok. Sen yaz. Tamam mı Süslü? Tamam. Ben de bari nöbetçiyi yazayım. Hiç teneffüs tutulmayacak ama olsun. Yazdım. Dız, dız, dız. Yazdım nöbetçiyi Elena ve Pembiş. Pekala. Öğretmenin de gelmesi gerekir zaten şimdi. Aynen.